Bu Piggy'yi bulmam lazım. Piggy ne? Vay. O ses de ne değil? Neredeyim? Oh hayır. Buradan hemen çıkmam lazım. Orada niye konuşamadım ben de bilmiyorum. Burası biraz ürkütücü. Adamım. Burası gerçekten çok ürkütücü. Dostum. O kim öyle? O ne öyle? Sessiz. Sessiz olmalıyım. Buraya geliyor, buraya geliyor. Oğlum ya. O inşallah beni görmez.
Acaba bu velet nerede? Acaba nerede? Üst katları arayayım bakalım. Üst kata geleyim baba, üst kata.
Olamaz, olamaz. Geliyor, geliyor. Geliyor. Tamam, kaçtım.
Az önce burada biri mi vardı, ben mi yanlış? Neyse.
Kaçtım.
Ha, ha, ha.
Burada bir anahtar var mı?
Bu evde biri var ama kim? Şimdi anlamaya başladım. Bu evde biri var.
Yeşil anahtar.
Kim lan o benim evime girecek?
Yeşil anahtar.
Benim evime giren kim acaba? Bir soruyorum. Bir dakika.
Kapı kapı.
Orada biri vardı galiba. Orada biri gördüm. Aç şunu. Şimdi nerede lan o?
Kaç.
Allah, orada bir insan gördüm ya herhalde ya.
Kaç kaç kaç.
Bir yerlere kapan yerleştireyim de ona bassın bari.
Oh. Gerçekten korkuyorum. Bu kim ya? Allah.
Bu.
Hayır.
Ha?
Hayır.
Parama bastı biri. Kim lan o?
Hayır, hayır, hayır.
Vay vay vay. Bu kim lan?
Dur, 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 dur. Öldürme, öldürme, öldürme. Dur, dur, dur.
Sen benim evimde ne işin var bakalım?
Dur.
Çocuk, benim evimde ne işin var bakalım?
Piggy abi.
Ben sonra sorarım. Hesap ver.
Piggy abi. Vallahi yani kafama sopayla
Dur yerinde. Dur yerinde bak, döverim seni bak. Dur yerinde.
kafama bir dakika.
Anladın?
Kafama sopayla vurdular. Bir anda burada uyandım vallahi abi.
Ya şeydir o ya. Bir tane Hayriye teyze var, o senin kafana geçirmiştir. Hep zaten herkesin dışarı çıkan kapıya size geçiriyor zaten.
Abi bak, lütfen bir şey yapma bana.
Dur yerinde bak, seni öldürmek zorunda kalırım.
Hayır. Öldürme.
Öldürmeyeceğim. Gel yanıma.
Tamam. Sana güveniyorum.
Gel yanıma gel, bir şey yapmayacağım. Gel şu yanıma gel. Ben seni bozma.
Abi, abi.
Tamam, dur orada. Dur orada.
Sen benim evimde ne işin var bakalım? Uzun zamandır kimse benim korktuğu için benden kimse evime gelmiyor.
Abi benim kafama vurdu dediğin kişi ve bir anda burada uyandım. Buradan çıkmam lazım.
Ya Hayriye teyze sürekli önüne geçenin kafasına geçirir getirir buraya. Ben onu bir gün döveceğim, aklı başına gelecek.
Kapıyı kapatmışsın zaten. Açılamaz ama bir şekilde açmış o.
Kapattım buraları.
Neyse.
Bir tane benim dayım var. O gelecek buraya seninle uğraşacak. Şimdi kaçmak istiyorsan kaçabilirsin. Kaçmak istemiyorsan umurumda değil. Ben yatmaya gidiyorum ya.
Bana biraz yardım etsen ne olur?
He?
Bana biraz yardım edebilir misin?
Yardım mı edeyim?
Evet.
Normalde şu an benim görevim seni öldürmek ama yapacağım bir şeyler. Hadi.
Oh tamam.
Gel bakalım.
Şu an bende yeşil anahtar var.
<laughs> Yeşil anahtarı gel benimle. Yeşil anahtarla gel bakayım yanıma.
5 dakikam var.
Bu her şeyini şuraya açacaksın. Şuraya açacaksın.
Eğer 5 dakika boyunca buradan ayrılamazsam var ya, patron beni kovar.
Aç şurayı. Öyle değil. O 5 dakika var ama bütün herkes benden korkuyor. Niye bilmiyorum. Bütün herkes evime gelmek istemiyor. Benden korkuyor. Ben aslında arkadaş istiyorum ama bütün herkes benden korkuyor. Aç onu. Gel gel benimle gel.
Kırıl kırıl.
Gel benimle. Gel benimle. O sabitlemiş miyim?
Bir dakika.
Gel gel. Yanıma gel. Onda bir şey daha var. Şimdi şuraya gir. Orada bir tane daha yer var. Orayı aç. Bir de burada bir tane eşya var. Onu da alırsın. Al oradaki eşyayı. Al şunu. Gel benimle.
Abi vallahi sağ ol ya.
Aç şurayı. Aç şurayı. Aç şurayı. Aç orayı.
Tamam abi.
Normalde ben size kimseye yardım etmem ama ben senin gibi 10 yaşında bir çocuk için yardım ederim. Şu kırmızı anahtarı al.
Vallahi normalde ben şeyim.
Normalde bütün herkes geldiği zaman herkesi öldürürüm ama seni çok sevdim.
Normalde ben bir 10 yaşında bir çocuk değilim abi. Ben aslında bir 20 yaşında bir polisim.
Aslında aynen öyle. Hayriye teyze polislerden nefret ediyor. O yüzden birilerine geçirip geçirip duruyor. Ben de niye geçirdiğini soruyorum. Bana da geçiriyor bir tane.
Üniformamı almış ya.
Ben hiç sevmiyorum.
Üniformam vardı benim.
Kadın 100 kere geçiriyor bana. Ben de bunu anlamıyorum.
Mavi anahtar var.
Al onu gel benimle. Şuradan aşağı atlama geberirsin ha. Oradan aşağı atlama. Biraz uzak dur.
Eğer
Sopa kendi kendine sopada hassaslık var. Sürekli geçirip duruyor. Sen yaklaşma bana çok.
Tamam.
Evet hadi.
Neredesin abi? Ha.
Aşağıdayım. Mutfaktayım. Gel benimle. Burada turuncu anahtar varmış. Neyse. Aç bakayım şurayı. Aç. Aç aç aç. Aç orayı aç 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 aç. Tamam. Al o şeyi anahtarı. Gel benimle. Benimle gel.
Tamam.
Benimle gel diyorum. Gel benimle. Normalde önüne geçeni mesela ben öldürürüm. Yani ya tokat atarak ya sopayla geçirerek herkesi öldürürüm. Ama ben seni sevdim. Uzun zamandır al, bodrum kata bodrum. Aç şurayı.
Çok iyi birisiniz ya.
Önüne geçene vururum normalde ama. Bu arada şöyle bir şey var.
Ne?
Bir tane dayım var. Yani o çok sinirli. Yani direkt seni öldürebilir. Ben bir şey yapamıyorum ona zaten. Yani o anahtar hemen bir tane kuyu var. Tamam mı? Bir dakika.
Evet.
Turuncu anahtar. Al şuradan turuncu anahtarı kuyuda. Al şunu kuyuda. 3 dakikan kaldı. Al şunu kuyudan. Koş. Koş koş koş. Al şunu da.
3 dakika sonra gelecek mi dayınız?
Şuna. Aynen. Biraz sinirli böyle ama çok terslenme, sinirli biraz.
Tamam abi, ne yapacağız şimdi?
Hani öyle bağırabiliyor yani, direkt geçirebiliyor. Onun bir sinirli var. Neyse. Gel benimle. Ben öyle mesela benim ailem var. Dayım yok. Dayım var, kardeşim var. Annem babam var. Ha şu, hatta şu işte kardeşim bu benim. Ha, bu benim kardeşim.
Bu insana benziyor biraz.
O zaten insan. Piggy virüsü çıktı ve hepimiz Piggy'ye dönüştük. Aslında Piggy virüsü çıktı. Arka tarafında kapı arka. O tarafta değil.
Gördüm abi. Çekilirsen.
Şurada. Böyle Piggy virüsü çıktı. Piggy virüsünden sonra da herkes Piggy'ye dönüştü. Ben normalde de bir insanım. Ama Piggy virüsü çıktı. Herkes Piggy'ye dönüştü. Aynen. Yukarı çık. Gel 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 çabuk gel. Bak 2 dakika sonra eğer dayım gelir. Sonra öyle bir sinirlenir ki böyle siniri var yani onun. Bir de o suçlu yani. Bir suçlu dayım. Dayım bir suçlu aslında.
Çok fena o zaman.
Al şunu tak oraya. İçindeki tak bir şey var. Gel benimle. Abi genç çocuk.
Evet.
Çok az zamanımız kaldı. Biraz hızlı olsan daha iyi olur.
Koşamam ki şimdi. Koşar.
Al şuradakini de hemen koş. Koş. Bak şunu al koş.
Neredesin?
Bodruma gel. En alta gel. En alta gel. En alta gel. Al şuradaki yeşilde. Çabuk bak. Çabuk diyorum. Koş bak. Dayım geliyor. Koş. Koş o kuyuya tak.
Ah.
Çabuk. Çabuk bak. Çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Yoruldum vallahi koşa koşa.
Kuyu kuyu. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk. Çabuk çabuk. Bak taktım.
Çalıştım.
He, al. Şimdi şurası. Al şu. Bak koş. Allah ne verirse koş. Çabuk koş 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 koş.
Geliyor.
Koşabilirsen koş.
Evladım kapıyı aç bakayım. Onu uzaklaştır.
Gel yürü.
Onu uzaklaştır.
Lan git bırt dayı. Gelsene ya. Şu odaya gel ya. Biraz çay içelim, ne diyorsun?
Saklanayım ben. Saklandım.
Dayı.
Ha gitti.
Dayı. Dayı. Dayıcım. Çay içelim mi seninle? Böyle okey okey oynarız.
Hadi.
Tamam mı?
Tamam. O mutfağa gidiyorlar. Kaç.
Kaç. Kaç be.
Kaç.
Dayı.
Oh, ben valla nereye gideceğim? Oh, bu aile çok garip birisi gerçekten. Araştırmalıyım.
Bana saldırabilirler. Bana yardım edecek. <coughs> Öksürük.